Gecenin sessizliği. Bir şehrin kalbinde yankılanan adımlar. Gölgeler arasında yükselen bir simge. Yarasa. O kanı ve etiyle insan zaaflarıyla doğan bir efsane. Bir kahraman değil, karanlığın ta kendisi. Korkunun en soğuk yüzü, adaletin en sessiz sesi. Merhaba dostlarım. Bugün sizlerle D C evreninin en epik karakterlerinden birisi olan Batman'in hikayesine bir bakış atacağız. O halde hazırsanız Gotham'ın sessiz sokaklarında yürümeye başlayalım. Gotham şehri. Gökyüzünde asılı duran sarı ayın altında gölgeler birbirine karışırken suçun sessiz fısıltıları dolaşıyor. Bir şehir düşünün. Damarlarında kan değil, karanlık akıyor. İşte o karanlığın tam ortasında gecenin en sessiz anında gökyüzüne bir sembol yansıtılıyor. Bir yarasa sembolü. O doğaüstü bir güce sahip değil. Yumrukları çelikten değil, kemikten. Kanı herkes gibi kırmızı akıyor. Ama onu diğerlerinden ayıran şey korkusunu bir silaha dönüştürmesi. Çocukluğunda bir sokak köşesinde hayatı paramparça olmuş, anne ve babasının kanı ellerine bürünmüş bir çocuk. Yıllar sonra o çocuğun ismi artık fısıldandığında suçlular bile titriyor. O kişi kim mi? Tabii ki de Batman. Batman maskenin ardındaki milyarder Bruce Wayne'in ikinci kimliği değil, asıl kimliği aslında. Bruce Wayne yalnızca bir maske, toplumun gözüne çekilen bir perde gibi. Çünkü gecenin efendisi adaletin sessiz gölgesi olan Batman'dir. O intikam ateşiyle değil, bir takıntının, bir adalet arayışının vücut bulmuş hali. Onun silahı teknoloji, zekası, sarsılmaz iradesi. Dünyanın en büyük dedektiflerinden birisi. Çünkü onun savaş alanı sadece suç mahalleleri değil, aynı zamanda suçun zihinlerde filizlendiği gölgelerdir. Ve o her gece Gotham'ın pis sokaklarında yürürken tek bir amacı vardı.
Adalet korkunun gölgesinde bile var olabilir.
Peki bu karakterin tasarım süreci ve doğuş hikayesi nasıldı? Yıl bin dokuz yüz otuz dokuz. Çizgi roman dünyası Superman ile yeni tanışmış. Gökyüzünde uçan renkli bir kahramanla herkes hayranlıkla bakıyor. Ama Bob Kane o yıl daha farklı bir şey hayal etti. Bir kahraman. Ama gölgelerde parlayan bir umut ışığı olarak görmedi onu. Gölgelerin içinde doğan bir korku figürü olarak hayal etti onu. Kane'in ilk tasarımı kırmızı giysisi olan domino maskeli, yarasa kanatına benzeyen bir figür çizdi. Ancak bu tasarım hayal ettiği gibi karanlık bir atmosfer yaratmadı.
İşte burada devreye Bill Finger girdi. Finger karakterin ruhunu şekillendiren adam oldu. Kostümün renkleri siyah ve gri tonları olmalıydı. Karanlığı temsil ediyor sonuçta. Pelerin ise açıldığında yarasa kanadı gibi görünmeliydi. Gözleri ise maskenin ardında beyaz bir boşluk gibi görünmeliydi. Ve işte o anda Batman kağıt üzerinde yaşam buldu. Dediğim gibi pelerinin sivri bir uçları vardı. Yarasa kanadına benziyordu. Maskenin kulakları biraz daha sivrileştirdi. Göğsüne yerleştirilen yarasa sembolü tam olarak Batman'i yansıtıyordu. Hepsi tek bir amaca hizmet ediyordu ama. Korku. Çünkü Batman düşmanların kalbine korku salmadan adaletin asla yerleşmeyeceğini biliyordu. İlk kez Detective Comics'in yirmi yedinci sayısında okurlarla buluştu. Kimse onu çizgi roman tarihinin en ikonik karakterlerinden birisi olacağını tahmin etmiyordu. Ama tasarımdaki sadelik, sembolün gücü ve karakterin psikolojik derinliği tabii ki de onu diğer bütün kahramanlardan ayırdı. Yıllar içerisinde sanatçılar bu tasarımı defalarca elden geçirdi. bin dokuz yüz kırklarda daha yumuşak hatlı ve renkliydi. bin dokuz yüz yetmişlerde Neal Adams'ın fırçasında daha atletik ve gölgeli bir figüre dönüştü. bin dokuz yüz seksenlerde Frank Miller onu ağır, kasvetli ve keskin hatlı bir silüete dönüştürdü. Modern dönemde ise kostümü, zırh detayları ve yüksek teknoloji ekipmanlarıyla birleşti. Ama hep öz aynı kaldı. Geceye ait bir gölge ve yarasanın korkutucu bir silüeti. Bu tasarım evrimi yalnızca görsel bir değişim değildi. Her yeni çizim Batman'in ruhundaki yeni bir katmanı ortaya çıkartıyordu. Çünkü o kostüm bir kıyafetten çok daha fazlasıydı. Bruce Wayne'in içindeki acının, öfkenin ve adalet takıntısının beden bulmuş bir haliydi. Batman çizgi roman tarihinde ışık ve gölgenin en ustaca işlendiği karakterlerden birisi. O kesin. Çünkü onun hikayesi görsel anlamda tamamen kontrast üzerine kurulmuştur. Işık gölge, umut korku, adalet intikam. Bu yüzden Batman'i çizerken en önemli unsur karanlığın dilini doğru kullanmaktır. Batman'in çizimlerdeki panellerinde gölge yalnızca bir efekt olarak kullanılmadı. Hikayenin ta kendisi oldu. Sanatçılar derin siyah alanları negatif mekan olarak kullanarak okuyucunun gözünde karakterin silüetini daha fazla ön plana çıkarttı. Kostümdeki siyah ve gri tonlar Gotham'ın soğuk ve endüstriyel atmosferine çok fazla uyum sağladı. Renk panelleri karakterin ruhunu doğrudan yansıtıyordu. Perspektif kullanımı Batman için çok önemliydi. Çünkü yukarıdan bir figür olarak resmediliyordu her zaman. Çatıların kenarlarında, şehrin ışıkları üzerindeyken ve gölgeler içerisinde Batman'in çizimleri en önemli açılardı. Bu açı hem karakterin hem de okuyucunun üstünde üstün bir iz bırakması için yapılmıştı. Tabii suçlular için de bir avcı olarak görünmesini sağlıyordu. Diğer önemli teknik ise silüeti tanınabilir hale getirmek. Batman'in uzun kulakları, pelerinin sivri uçları ve omuz hatları Tüm bunlar uzaktan bakıldığında bile onun kim olduğunu anlamamızı sağlıyordu. Sanatçılar çoğu zaman detay çizmeden yalnızca bir gölge üzerinde onun formunu çok rahat bir şekilde verebiliyorlardı. Ve herkes ona evet bu Batman diyordu. Bu karakterin tasarımında ikoniklik en büyük göstergedir. Çizgi roman sanatında Batman'in hareketleri akrobatik ama hesaplıdır. Pelerin çizimleri özellikle çok önemliydi. Pelerin yalnızca bir kostümün parçası değildi. Sahnenin dramatik ritmini belirleyen bir unsurdu o. Rüzgarla savrulan bir pelerin düşünün. Okuyucuya bir hareket hissi veriyor. Yere kapandığında ise sahneye birden bir ağırlık geliyor. Anlatım dili açısından Batman'in hikayeleri genellikle noir tarzında yansıtılıyor. Bu nedenle gökyüzü çoğu zaman dumanlı, şehir sürekli yağmurlu ve renkler her zaman soluk. Diyaloglar kısa, sert ve net oluyor. İç monologlar ise yoğun, felsefi ve karanlık ön planda. Yani görsel diliyle metin aynı tonda birleşmiş. Kısacası Batman'i çizmek yalnızca bir karakteri resmetmek değil. Okuyucunun zihninde geceye ait bir efsane yaratmak var burada. Çünkü onun dünyasında her çizgi, her gölge, her renk korkunun ve adaletin bir hikaye anlatımıdır. Tamam, tasarım kısmını anladık. Peki Batman'in psikolojik ve felsefi anlatımı neydi? Batman'in bir süper gücü yok biliyorsunuz. Onun diğerlerinden ayıran şey kas gücü ya da teknolojisi de değil. Zihnindeki karanlık labirentler ve bu karanlığı yönlendirme biçimi. Çocuk yaşta bir sokak köşesinde yaşadığı travma, anne ve babasının gözleri önünde öldürülmesi. Yalnızca acı bir hatıra değil bu. Onun kimliğinin temel taşı oldu. Psikolojide bu duruma travma sonrası kimlik inşası da deniliyor. Bazı insanlar bu türü altında eziliyor. Ama Bruce Wayne bu acıyı yeniden şekillendirip kendine bir misyon edinmiş. Ancak bu dönüşüm aynı zamanda hayat boyu süren bir takıntının da başlangıcı olmuş. Batman'in adalet anlayışı kanunlarla sınırlı değil. Onun için adalet korkunun gölgesinde bile işlemek zorunda. Suçlarla savaşırken ölümcül güç kullanılmaması ahlaki çizgisini belirliyor. Ancak bu çizgi intikam ile adalet arasında da ince bir çizgide yürümesine sebep oluyor. Nietzsche'nin canavarla savaşan kişi bu uğurda kendisi de canavara dönüşmesine dikkat etmelidir sözüne çok güzel bir örnek. Batman'in ise en büyük içsel mücadelesi zaten burada başlıyor. Felsefi açıdan Batman varoluşçuluk ve stoacılık arasında gidip geliyor. Varoluşçuluk ona kendi anlamını yaratma gücü verirken stoacılık ise acıya karşı direncini gösteriyor. O her gece yeniden yaralanmasına rağmen kalkıp tekrardan suçla savaşıyor. Bu stoacı birinin iradesinin göstergesidir. Psikolojik yönüyle ise Batman bir maske travması örneğidir. Bruce Wayne gündüzleri maske takıyor. Toplum içinde göründüğü, gülümseyen bir milyarder olarak görünse de ama gerçek öyle değil. Çünkü geceleri yani Batman olduğunda gerçek yüzü ortaya çıkıyor. Bu tersine maskeleme onun asıl kimliğinin Batman olduğunu, Bruce Wayne'in ise yalnızca insanlara karşı oynadığı bir rolü gösteriyor.
Ve gecenin seçimi, yarasalar, bilinçaltındaki korku ve ölümle ilişkilendirme, bunların hepsi Bruce Wayne çocukluk korkusunu bilinçaltı olarak bir sembole dönüştürmüş. Böylece kendi korkusunu düşmanlarının korkusuna dönüştürebiliyor. Bu yalnızca bir psikolojik silah değil, aynı zamanda sembolik bir yeniden doğuş olarak da gözüküyor. Sembol dedik, buradan devam edelim. Onun hikayesinde çok fazla sembol var. Kelimelerin arkasındaki güçler çok büyük. Mesela yarasa, çocukluk korkusunun bir bedene bürünmüş hali. Bruce Wayne'in en büyük korkusunu kendi zırhına dönüştürmesi. Korkunun efendisi oluyor yani. Bu psikolojik olarak korkunun yeniden sahiplenmesi gibidir. Yarasalar geceye aittir. Görünmezler sessiz avcılardır. Batman'in kimliğinde de bu dua var. Görünmeden izlemek, sessizliğe hükmetmek. Gotham şehrine bakalım. Çürümüşlükle yoğrulmuş, kendi içinde yaşamaya çalışan bir varlık gibi. Yüksek binalar, dar sokaklar, sonsuz bir yağmur. Gotham, Batman'in savaş alanı değil, onun ruhunun bir parçası. Her köşede Bruce'un zihninin karanlık bir labirentleri var aslında. Şehir dedik, şehirde en fazla gördüğümüz şey ışık ve gölgedir. Batman'in varlığı ışığın değil, gölgenin içinde doğmasıdır. Ama ironik olan da şudur. O gölgelerden çıkarak ışığı koruyor. Bu yüzden Bat sinyali Gotham'ın semalarında belirirken dev yarası işareti olarak gözüküyor. O hem umudun hem de korkunun sembolü olarak gözüküyor. Suçlular için kabusun başlangıcı olurken masumlar için de yardımın geleceğinin habercisi olarak gözüküyor. Batman'i belirleyen en önemli şey var. Maskesi. Batman'in taktığı maske gerçekte kim olduğunu saklamaz. Tam tersine asıl benliğini ortaya çıkartıyor. Dedim ya, Bruce Wayne maskedir onun için. Gerçek kimliği Batman'dir. Bu tersine kimlik durumu okuyucuya ve izleyiciye biz kimiz? Taktığımız maskeler mi? Yoksa onları çıkarınca kalan kişi miyiz sorusunu ortaya çıkartıyor. Bunu bir düşünün. Gündelik hayatımızda bir maske takıyoruz ya, bunu daha önce size başka videolarda da söylemiştim. O taktığımız maske gerçek kimliğimiz mi yoksa gerçekten taktığımız bir maske mi? Hadi bunu bir yorumlarda tartışalım. Tam Batman'in felsefesinden bahsettik, sembollerinden bahsettik, tasarım sürecinden bahsettik. Şimdi en önemli konuya gelelim. Çizgi romanları. Batman'in seksen yılı aşkındır bir macerası sürüyor. Bazı hikayeler var ki çok önemli. Ben de kendi okuduğum önemli hikayelerden birkaç tanesinden ufak ufak bahsedeceğim. bir. Batman Year One, bin dokuz yüz seksen yedi. Frank Miller'ın imzasını taşıyan Batman'in ilk yılını anlatıyor. Bruce Wayne'in yarasayı seçme anını, suçlularla ilk mücadelesini ve Komiser Gordon ile kurduğu ittifakı anlatıyor. Sert, realist ve sokak tozu kadar kirli olan bir Gotham'ın portresi var burada. Eğer Batman'in başlangıcını bilmek istiyorsanız buradan başlayın. Öneririm. iki. The Dark Knight Returns bin dokuz yüz seksen altı. Yine tabii ki de kalemin ucundaki kişi Frank Miller. Emekliye ayrılmış yaşlı bir Bruce Wayne var burada. Yozlaşmış bir toplum için tekrardan kostümünü giymesi gerekiyor.
Sert eleştiriler, politik göndermeler, Batman ve Superman kapışmasını okuyacaksınız. Batman'in en karanlık ama en gururlu anlarından birisidir. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. üç. The Killing Joke. Zaten buna Joker videosunda değinmiştim. Onun için bunu da çok kısa keseceğim. Alan Moore'un yazdığı ve Brian Bolton'un çizdiği bu hikaye Joker'in geçmişine ve Batman'le arasındaki ölümcül bağa odaklanıyor. Tek kötü gün teması üzerine yazılmış bir şey. Onun için daha önce anlattığım için çok fazla üstünde durmayacağım ama mutlaka bunu da okuyun. Ve son olarak Rush. iki bin iki iki bin üç arasında çıkmıştı bu. Jeph Loeb ve Jim Lee'nin işbirliğiyle yaratılan bu hikaye hem görsel bir şölen hem de gizem dolu bir dedektiflik öyküsü. Gotham'ın neredeyse tüm önemli karakterleri bu çizgi romanda ve Batman'in geçmişinin gölgesiyle yüzleşmesini anlatıyor. Bunu da okumanızı tavsiye ederim. Bu çizgi romanlarda neyi göreceksiniz? Batman'in hem dedektiflik, hem savaşçı, hem de insani yönünün farklı açıdan gösterilmiş hallerini okuyacaksınız. Her biri karakterin farklı bir yüzünü ortaya çıkartıyor. Kimi zaman karanlığa gömülmüş bir Batman'i göreceksiniz, kimi zaman umut ışığında aydınlanan bir Batman'i göreceksiniz. Çizgi romanlardan da bahsettik. O zaman yan karakterlere bakalım ve düşmanlarına bakalım. Batman'in yanında kimler varmış? Batman'in karşısında kimler varmış? Tabii ki de herkesin bildiği gibi Robinler vardı. Bir tane Robin yoktu. Birden fazla Robin vardı. Çoğu kişi için Robin renkli kostümleriyle karanlığın içindeki bir tezat gibi gözükür. Ancak gerçekte Robinler Batman'in hala umudunu taşıdığının bir sembolüdür. Dick Grayson'dan Jason Todd'a, Tim Drake'den Damian Wayne'e her biri Bruce Wayne'in kendi gençliğinin bir yansımasıdır. Robinler Batman'in yalnızlığını kırarlar. Ama aynı zamanda da ona bir sorumluluk yüklemek zorunda kalırlar. Batman onun için tek başına savaşıyor. Yanında biri olduğu zaman onu korumaktan kendi işine odaklanamıyor. Diğer önemli bir karakter ise Alfred. Yalnızca bir uşak değil o. Bruce Wayne'in vicdanı, kaybettiği babası ve sırdaşı. Onun soğukkanlı tavırları, akılcı yaklaşımı ve koşulsuz desteği Batman'i en sert anlarında bile onu insan tutabiliyor. Bruce'a hep şunu hatırlatıyor. Kostümün altında hala bir insan var biliyorsun değil mi diyor. Bir diğer önemli karakter ise James Gordon. Gotham'ın çürümüş düzenine karşı hala ayakta duran nadir polislerden birisi. Batman'le kurduğu bu karşılıklı güven bağı şehirdeki adaletin en kırılgan ama en önemli desteğinden birisidir. Geldik kötülere. Tabii ki de başta Joker olacak. Kim olacak? Batman'in mutlak zıttı. Batman düzenin, Joker ise kaosun sembolü. İkisi arasındaki bu bağ basit bir düşman ve kahraman ilişkisi değil. Joker Batman'in ahlaki sınırlarını sürekli zorlayan birisi. Onun ölümcül çizgiyi geçmesi için elinden gelen her şeyi yapıyor. Ve yapmaya da devam edecek. Two-Face. Bir zamanlar Gotham'ın temiz yüzlü savcısıydı. Yüzünün yarısını yakan asit onun içindeki karanlığı da ortaya çıkardı.
İki taraflı madeni parasıyla aldığı kararlar kaderin rastgeleliğini simgeliyor. Batman için Harvey iyi bir insanın düşüşünün trajik bir alıntısıdır. Bane, saf güç ile stratejinin birleşimi. Batman'in sırtını kıran adam biliyorsunuz yani. Ama asıl tehlikesi zekasını ve gücünü birleştirmesi. Catwoman, o ne dost ne düşman, ne olduğunu kimse bilmiyor. Bir öyle bir oynuyor, bir böyle oynuyor. Herkes için böyle bir insan vardır hayatında zaten. İkisi arasındaki ilişki kedi ile farenin oyunu gibidir. Selina, Bruce'un karanlık yönünü anlıyor. Çünkü onu da kendisini görüyor. Gotham'daki bu karakterlerin her biri Batman'in ruhunun farklı yönünü temsil ediyor. Kimisi onun vicdanı, kimisi onun korkusu, kimisi ise en derin arzularından birisi ve kimisi ise geçmek istemediği sınırları gösteriyor. Bruce'un zihninde hep bir dev yansımalar var zaten. Filmlerini geçmeden olmaz. Batman'in beyaz perdede birçok kez yeniden doğuşu vardır. Hadi biraz da bu filmlere bakış atalım. bin dokuz yüz altmış altı Adam West dönemi. Renkli, absürt ve çizgi romanın tonunu taşıyan bir Batman var burada. Adam West'in canlandırdığı bu versiyon daha çok kamp estetiğine sahip. Ciddiyet yerine eğlenceli bir ton var. Basit kötüler ve renkli sahneler hakim. Bugün bakıldığında nostaljik bir parodi gibi görünse de o dönem için Batman'i kitlelere tanıtan büyük bir adım oldu. bin dokuz yüz seksen dokuz Tim Burton'un Gotik Masalı. Michael Keaton'ın Batman'i Burton'un gotik vizyonuyla karanlık bir anti kahramana dönüştü. Jack Nicholson'ın tabii ki de efsanevi Joker performansı var burada. Çizgi roman estetiğiyle sinemanın sanatının birleştiği yer. bin dokuz yüz doksan ikideki Batman Returns ise karanlık atmosferini daha da derinleştirdi. Catwoman ve Penguin gibi yeni karakterler eklendi. bin dokuz yüz doksan beş doksan yedi Batman Forever ve Batman ve Robin. Çok kötü filmlerdi bu arada. Bunu anlatıyorum ama içim acıyor anlatırken. Bu iki film birazcık pop estetiğine sahipti. Ancak aşırı derecede stilize edilmiş kostümler, plastik dekorlar, abartılı oyunculuk herkes için öf dedirecek iki tane film. Onun için bunları kısa geç-, kesiyorum. Ve geldik benim en çok sevdiğim seriye. iki bin beş iki bin on iki arası Christopher Nolan serisi. Batman Begins ile başlayan Nolan üçlemesi Batman'e psikolojik bir derinlik kattı, felsefi bir altyapı sundu ve gerçekçi bir dünya ile tekrardan karşımıza çıkardı. Christian Bale'in canlandırdığı Batman, insanın kendi korkusunu silaha dönüştürmesini anlatan çok güçlü bir hikaye oldu. İkinci film The Dark Knight ise daha büyük bir efsaneydi benim için. Çünkü Heath Ledger'ın canlandırdığı Joker performansı sinema tarihine geçti. Benim gözümde ondan iyi Joker yok bu arada. Son filmde The Dark Knight Rises ise kahramanın düşüşünü ve tekrardan yeniden doğuşunu anlatan epik bir kapanış oldu.
iki bin on altı iki bin yirmi birde de Zack Snyder'ın dönemi geliyor. Burada Ben Affleck'in Batman'i daha yaşlı, yorgun bir savaşçı karakter olarak gözüküyor. Ben Affleck'in oynamasının en büyük sebebi de Batman ve Superman'deki ve Justice League'deki filmlerde daha kaslı ve daha acımasız bir profil çizmesi gözüküyor benim gözümde. Hayran kitlesi tabi burada ikiye bölündü. Ben Affleck çok fazla Batman'i kaldıramadı diyenler var. Sevenler de var. Ben ikisinin arasındayım, çok yorum yapmak istemiyorum. iki bin yirmi ikide ise son olarak Robert Pattinson'ın canlandırdığı Batman henüz genç, kırılgan ama takıntılı bir dedektif rolündeydi. Film noir atmosferi, yavaş tempolu gerilimi ve psikolojik çözünme üzerine kuruluydu. Biraz daha Batman'i dedektifçilik oynarken gördük açıkçası. Bu film için de çok fazla yorum yapmayacağım. Çünkü bu filmin içinde de çok iyi düşüncelerim yok. Ama umarım devamı güzel gelir. Ve böylece Batman'i anladık. Yalnızca bir kahraman değil, gördünüz. Kendi içindeki karanlıkla yüzleşen, korkularını bir silaha çeviren bir adam gördük. Onun hikayesi bir çocuğun acısından doğan takıntının, bir şehrin kaderini değiştiren gölgenin ve sonsuz mücadeleyle yazılan bir efsanenin öyküsü. Gecenin içindeki o yarasa işareti sadece Gotham için değil, karanlıkla savaşırken herkes için bir umut oldu. Batman'in hikayesini nasıl buldunuz? Sizin de bildiğiniz ek bilgiler varsa ya da tartışmak istediğiniz konular varsa yorumlar kısmında hadi toplanalım. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.